Gerek internetten, gerek hastalarla yüz yüze görüşmemizde, gerekse sosyal medyadan çok ilginç sorular almaktayız. Yakın zamanda aldığımız en ilginç soru ise lenfoması tamamen iyileşmiş, üzerinden beş sene geçmiş, artık tekrarlanması beklenmeyen bir hastamızın botoks dolgusu yaptırma konusundaki sorusudur. Aslında lenfoma hastaları beş sene içinde herhangi bir hastalık yönünde tekrarlama durumu olmamışsa her şeyi yaptırabilirler. Ameliyat olabilirler. Botoks dolgu yaptırabilirler. Buradaki önemli olay kimyasala maruz kalmama durumudur. Ama bunların dışında aslında günlük yaşamda dikkat edecekleri çok önemli dört şey bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi uykudur. Günlük mutlaka yedi saatten az olmamak şekilde kaliteli uyku uyumaktır. Kilo almamaktır çünkü göbek yağ çevresinin artması lenfoma riskini artırmaktadır. Sigara kullanımı hastalık nüksünde çok önemlidir. Sigara ve tütün ürünleri kesinlikle kullanılmamalıdır. Ve en önemlisi de hareketsiz kalınmamalıdır. Günlük en az beş bin, mümkünse on bin adım atılmalı ve günlük aktivitelerimiz düzenli yapılmalıdır.